Arkadaşlar bu ders asal sayıları inceleyeceğiz. Asal sayılar asil sayılar arkadaşlar. Asil oldukları için de yalnız ve yalnız bire ve kendilerine bölünürler. Yani her sayıya bölünmezler. Asal sayıların tanımı yalnız ve yalnızca bire ve kendisine bölünen asil sayılara biz ne diyeceğiz? Asal sayılar diyeceğiz. Kim onlar? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç. Tabii ki yirmi yedi yok, fake olmasın. yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi, elli üç, altmış bir, altmış yedi, yetmiş bir ve yetmiş üç bunlardan bazıları. Bakın asal sayıların genelleştirilmiş halleri yoktur. Bir genel terimi yoktur. X, Y, Z farklı asal sayılardır. X üzeri Y eksi Z on üç ise acaba X artı Y artı Z nedir? Küt diye soruya girdik arkadaşlar. Çünkü asal sayılarla alakalı farklı söyleyeceğimiz başka da bir şey yok. Şimdi X üzeri Y eksi Z on üç ise ve X, Y, Z de farklı asal sayılarsa acaba X artı Y artı Z kaçtır? Şimdi bunun on üç olması için X'in kaç olması lazım? X'in tabii ki on üç olması lazım. Şimdi on üçün kaçıncı kuvveti birdir arkadaşlar? on üçün birinci kuvveti birdir. Şimdi bana öyle ve öyle iki tane Y eksi Z söyleyin ki farkları bir olsun ve buradaki Y ve Z asal sayılar olsun. Y ve Z kimdir arkadaşlar? Hangi iki asal sayının farkı birdir? Tabii ki üçten iki çıkarırsam birdir. Demek ki X on üçmüş, Y üçmüş, Z ise ikiymiş. Toplarsam kaç yapacaktır? on sekiz yapacaktır. Geldik bir sonraki soruya. Diyor ki X, Y elemandır asal sayılar. Şimdi acaba toplamları otuz dokuz ise X çarpı Y kaçtır? Şimdi burada bir şeye dikkat etmek, dikkat çekmek istiyorum. Asal sayıların geneline bakarsanız hepsi tek sayılardır. Bir tanesi hariç. Kim o? iki. O zaman şunu da söyleyelim. Asal sayılar negatif camiada asal sayı yoktur. Bu cümleyi söyleyelim. Negatif camiada, negatif sayılarda asla asal yoktur. Negatif asal sayı yoktur. Ve asal sayılar pozitif olup bütün hepsi bir tanesi hariç tektir. iki çift olup da asal olan yegane sayıdır. Diğer bütün asal sayılar arkadaşlar tek olmak zorundadır. Şimdi niye bunu söyledim biliyor musunuz? X artı Y otuz dokuz ve ikisi de asal. Şimdi iki tane sayı toplamışım ne çıkmış? Tek. Hmm. Benim iki sayı topladığım zaman tek çıkması için muhakkak bir tanesinin tek bir tanesinin çift olması lazım. E bir tanesinin çift olacaksa ve asal olacaksa çift asal cümlesinde sadece bir tane ifade var. O da iki. Demek ki x kesin ikiymiş. O zaman y kaçmış? otuz yediymiş. Yani düşünürken bu tarz profesyonel bir şekilde düşünürsek on numara beş yıldız olur. otuz yedi çarpı iki ne yapacaktır? yetmiş dört olacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz asallarla alakalı ifadelere. X, Y elemandır pozitif tam sayı. X kare eksi y kare eşittir otuz bir. X ve çarpı y kaçtır? X ve y kaçtır? Şimdi arkadaşlar x kare eksi y kare otuz bir. Bakınız çarpanlarıma videosuna. X kare eksi y kare x eksi y ve x artı y'dir.
Bu kaçmış? otuz bir. Şimdi kimle kimi çarparsam otuz bir? E, otuz bir asal bir sayı. O zaman bunun otuz bir olması lazım. Bunun bir olması lazım. E, ama hocam bu bir bu otuz bir olmaz mı? Ya da bu eksi bir bu otuz, eksi otuz bir olmaz mı? Bakın bunu koyarak bu düşüncelerin hepsini bertaraf ediyorum. O zaman x y pozitif tam sayıysa tabii ki x artı y otuz bir olacaktır. Ve tabii ki x eksi y bir olacaktır. Mükemmel denklem çözme yeteneğimi kullanarak ne yapıyorum? Bunlar gidiyor. iki x'i otuz iki buluyorum ve x'i on altı buluyorum. Farklarının on bir olması için x eğer on altı ise gaza gelmiyorum. Y'yi de kaç buluyorum? on beş buluyorum. Demek ki x on altıymış, y de on beşmiş. Şimdi yeni bir kavram. Aralarında asallık kavramı. Yani asallığı öğrendik, şimdi aralarında asallık. Şimdi bakın arkadaşlar. İki tane sayı kümesi veya üç tane de olabilir, dört tane de olabilir. Bunları ortak olarak birden başka bölen olmayacak. Bir kez daha. beş ile on üçün ortak böleni birden başka var mı? Sadece bir böler bu ikisini birden. sekiz ile on yedi ikisini birden sadece bir böler. İkisini birden ortak bölen sayı yoksa birden başka, bunlar aralarında asaldır. Ama bakın dokuz ile otuz dokuz, beş ile on üç aralarında asaldı. sekiz ile on yedi aralarında asaldı. Ama dikkat ederseniz dokuz ile otuz dokuz aralarında asal değil. Neden? Bu ikisini birde bölüyor, ikisini üçte bölüyor. Bu ikisi üçe de bölündüğü için bunlar ne olamaz? Aralarında asal olamaz. Demek ki iki tane de ya da ikiden fazla da sayı olsa bunları ortak bölen sayı yoksa birden başka bunlar aralarında asaldır. Ve aralarında asallıkla alakalı şöyle bir soru tipi vardır arkadaşlar. A ile B aralarında asalsa, A bölü B X bölü Y eşitse, aralarında asal derse A X'e eşittir, B Y'ye eşittir. Bu önemli. Bu soru tipi önemli. Şimdi hemen buna egzersiz edelim. X artı Y ile X eksi Y aralarında asal olmak üzere. X artı Y bölü X eksi Y yirmi bir bölü on beş ise X, X kaçtır? Ha X artı Y yirmi bir, X eksi Y on beş demeyin sakın. Gaza gelmeyin. Bakın X artı Y ile X eksi Y aralarında asal ama yirmi bir ile on beş aralarında asal değil ki. yirmi bir ile on beşi hemen aralarında asal kılalım. yirmi bir ile on beş dikkat ederseniz ikisi de kaça bölünüyor? üçe bölünüyor. üçe böldüm yedi, üçe böldüm beş. Eğer şu anda aralarında asalsa o zaman ben x artı y'yi yedi alabiliyorum. Ve x eksi gaza geldim. Evet, x eksi yedi ne yapıyorum? beşe alıyorum. Hop tarafa tarafa toplarsam iki x eşittir on ikiden x'i altı buldum. Y'yi de affetmedim. beş buldum. Demek ki x kaçtır? Her türlü altıdır. Neymiş bunlar? Aralarında asallık kavramı ve asallık kavramı. Şimdi geldik ardışık sayılara. Arkadaşlar belirli bir kurala göre ard arda gelen sayılara biz ardışık sayılar diyoruz. N eksi iki bir arttı, n eksi bir bir arttı, n bir arttı, n artı bir, n artı şeklinde giden sayılara biz ne diyoruz? Ardışık. bir, iki, üç, dört, beş ardışıktır. iki, dört, altı, sekiz ardışıktır. beş, on, on beş, yirmi ardışıktır. Belirli bir kurala göre ard arda gelen sayılardır.
Ardışık çiftler kimlerdir? N eksi iki, n, n artı iki, n artı dört. Yani iki, dört, altı, sekiz, iki n. Ardışık çift sayı demek ki bu şekilde göstereceğiz. Bir şeye dikkat çekiyorum burada. Bakın n eksi ikiden sonra n dedim. N eksi bir demedim. İki tane sayı var burada. N eksi ikiden sonra n'e geldi. Bir tane sayıyı atlıyorum. N sonra n artı iki oldu. N artı iki sonra ne oldu? N artı dört oldu. Demek ki artışık dediğim zaman n, n artı bir, n artı iki alabiliyorum ama artışık çift dediğim zaman ya da artışık tek dediğim zaman ne yapıyorum? Birer atlıyorum. Birden sonra ikiyi söylemiyorum, üçü söylüyorum. Dörtten sonra beşi söylemiyorum, altıyı söylüyorum. Ardışık çiftlerde ve ardışık teklerde. Ardışık tekler kimmiş? bir, üç, beş bu şekilde gidiyor. Demek ki iki n eksi bir benim ardışık tek sayılarımın gösterme sembolüm olacakmış. Hadi gelin ne demek istediğimi yakından tanıyalım. Yakından görelim. Ardışık üç sayının toplamı kırk ise bunlardan en büyük kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu soruyu iki yolla yapalım. bir. Ardışık üç sayı. Bir tanesi x olsun. Bir tanesi x artı bir olsun. Bir tanesi x artı iki olsun. Bunların toplamı kaça eşitmiş arkadaşlar? kırk ikiye. üç x artı üç eğer kırk iki ise o zaman üç x arkadaşlar otuz dokuzdur ve x on üçtür. Demek ki bu sayılar kimmiş? Arkadaşlar madem, madem ben x'i on üç buldum. Demek ki bu sayılar on üçmüş, on dörtmüş ve on beşmiş. Sayıları buldum. En büyük arkadaşlar on beştir. Bombayı patlattım. Peki ikinci yol nedir hocam? Şimdi ikinci yol daha büyük, daha çok sayılarda geçerli bir yöntemdir. Eğer siz toplamlarını eğer adede bölerseniz size ortadaki sayıyı verir. Ortadaki sayı. Eğer toplamlarını adede bölerseniz size ortadaki sayıyı verecektir. Kaç tane sayı var? üç tane sayı var. Toplamları kaç? kırk iki. Eğer siz kırk ikiyi üçe toplamlarını adedine bölerseniz on dört size ortadaki sayıyı verecektir arkadaşlar. Ortadaki. Eğer bu on dört ise madem bunlar adı çıktı o zaman bu on üç olacaktır. Bu da kaç olacaktır? on beş olacaktır. Bu iki yöntem de benim için önemli yöntem. Hadi bakın şimdi geldik başka bir soru çözmeye. Ardışık yedi tek sayının toplamı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi ardışık yedi tane tek sayı var ya arkadaşlar. Bunların toplamı kaçmış? Yazamasam da iki yüz on yediymiş. iki yüz on yediyi ne yapıyorum? yediye bölüyorum. Kaç defa? üç defa. Hop bir. Ben şu an neyi buldum? otuz bir olarak ortadaki sayıyı buldum. Hangisi ortadaki sayı? Birinci sayıyla son sayıyı toplayıp ikiye bölerseniz bir ile yediyi topladım sekiz, ikiye böldüm dört. Dördüncü sayı neymiş? Ortadaki sayıymış. Ortadaki sayıyı buldum. Kaçmış bu? otuz bir. Bunlar artık tekti. O zaman bu kaç olacak? otuz üç, otuz beş, otuz yedi, yirmi dokuz, yirmi yedi ve yirmi beştir. İstediği en büyük sayıda, istediği en küçük sayıda hepsini, istediği her şeyi bulabilirim. Geldik başka bir soruya arkadaşlar.
Ardışık dört sayının toplamı x ise bunlardan en büyüğünün, en büyük olanın x cinsinden değeri nedir? Şimdi ardışık dört sayı bakın. bir, iki. İsterseniz bunu şöyle de yapabiliriz. Bakın üç, dört. Bu yöntemle de yapabiliriz. Bu kimmiş arkadaşlar? Ardışık dört sayı dediği için x bölü dörtmüş. Şimdi ardışık dört sayının toplamı x ise eğer toplamlarını adetlerine bölersem en ortadaki sayıyı bulurum. Yani ortanın da ortasını bulurum. E bu sayı onun bir fazlasıdır. X bölü dört artı birdir. Bu sayı ise onun bir eksiğidir. X bölü dört eksi bir. Ama burada kafanız karışırsa siz diyebilirsiniz ki bu sayılardan bir tanesi a olsun. Bir tanesi a artı bir olsun. Bir tanesi a artı iki olsun. Bir tanesi a artı üç olsun. Bunların toplamı ne oldu arkadaşlar? dört a artı altı. Eğer dört a artı altı x'e eşitse buradan a x eksi altı bölü dörttür. X eksi altı bölü dörttür. Benden en büyüğünü istiyor. En büyüğü a artı üç değil miydi arkadaşlar? X eksi altı bölü dört. Eğer buna üç eklersem x artı dört kere üç on iki, x artı altı bölü dört olacaktır. Demek ki dört sayının toplamı x ise dört sayının toplamı x ise bunlardan en büyük olanın x cinsinden değeri x artı altı bölü dört. Bu kavramı eğer tek veya çiftlerse kullanmak daha mantıklıdır. Bu soruda bunu kullanmak daha kaliteli bir hareket olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Arkadaşlar ardışık sayıyla alakalı soru çözmeye devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.